Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Binomo'da. Bugün hem size yararlı bir video çekmeye çalışacağım, hem de arkadaşlar Binomo'dan ek gelir oluşturmaya çalışacağız. Para kazanmaya çalışacağız. Bugün de en azından bir bakiyemizi 400 bine getirebileceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar yatırımlarda şu an paramız yok. Yani ben daha açmadım. Daha günün ilk işlemlerini açacağım. Saat 1 olmuş. Sinyal grubumuz arkadaşlar update geldi. İlk önce bunu söyleyeyim. Update'imizde arkadaşlar daha hızlı ve daha kaliteli sinyaller daha gelebiliyor şu an. Yani kendimizi bir tık ileriye taşıdık. Şimdi bu videonun amacı bir nevi de, bir dakika telefonumuzu kısayım. Evet, şimdi arkadaşlar bu videomuzun amacı, ben size elimden geldiğince, tabi bu çok uzun bir süre ama nasıl işlem açıyorum ve merak ettiğiniz o AUD Kanada paritelerini size göstereceğim. Yani ne yapsanız, nasıl işlem açsanız daha başarılı olursunuz vesaire. Şimdi arkadaşlar bak, fitil denilen şey bize öyle bir düşman ki. Hani bakın şuradaki fitili görüyorsunuz. Bunu gördüğün anda bu piyasadan çıkman gerek normalde. Ama bu kripto IDX olduğu için çıkamayız maalesef ki. Zaten şu an elimizdeki göstergede fazlasıyla başarılı. Arkadaşlar ilk önce piyasalara bir girin. Bir gezin şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Rezalet bir piyasa var. Peki neden? Nedeni şu. Arkadaşlar hafta içi olduğu için ve piyasa 2 günlük yani 48 saatlik bir OTC'den çıktığı için maalesef ki böyle ilk açılışta kendini biraz daha sola vurabiliyor. Hani gördüğünüz gibi bu fitiller arkadaşlar voltenin göstergesidir. Hani volte de bize son anda paramızı kaybettirebilir. Bunun için arkadaşlar ilk önce piyasaları gezin. Mesela bakın burada kaç tane, 6 tane parite var değil mi? Euro USD fazla ama her neyse. Mesela Euro USD'ye girdik. Baktık. Bakın fitilleri görüyorsunuz. Son bir saate bakın ama çok geriye bakmayın ki kafanız karışmasın. Çünkü volte bir dakikalık bir piyasada olduğumuz için çok hızlı bir şekilde değişebilir. Yani son bir saatte kendini atmış olabilir. O yüzden sadece son bir saate bakın. Mesela baktığımızda şurada kötü bir mum var. Şöyle baktığımızda bakın burada kötü bir durum var. Piyasa var. Şurada da aynı şekilde. Ne yaparım ben bunu? Silerim. Euro USD silerim arkadaşlar. Sonra diğerlerini gezin. Bakın burada bir sıkıntı var. Burada kötü bir piyasa var. Şöyle baktığımızda yani buralar bayağı kötü bir piyasa. AUD NZD'yi de silelim. Euro Meksika'ya bakıyoruz. Yani çok kötü bir piyasa değil. Euro Meksika kalabilir mesela bu durumda. CHF JPY kalabilir. AUD Kanada hayır. Kesinlikle hayır. USD CHF. Baktığımız zaman bakın burada bir boşluk var. Bu aşırı volte. Bakın görüyor musunuz? İki yerde bu var şu an. Ama baktığımız zaman genel olarak piyasa iyi. Yani USD CHF piyasası iyi. Ya gördüğünüz gibi hani 6 piyasadan sadece 6 partiden pardon sadece 3'ü kaldı. Ve elemiş olduk. Ve bu şekilde başarı oranımızı daha da arttırmış olduk. Neden? Çünkü arkadaşlar volteden şu an kaçınmış olduk. Hani sadece USD CHF, CHF JP ve Euro Meksika'da gelen sinyallere girdiğimiz zaman bizim başarımız daha da artacaktır.
Şimdi arkadaşlar bunu da söylediğime göre ben yavaştan kendi işlemlerimi Crypto IDX'te işlemlerimi almaya başlayayım. Ama ondan önce arkadaşlar Crypto IDX sinyal grubunda çok iyi bir grup yaptık. Yani güzel de bir güncelleme yaptık. Ama biliyorum herkes girmek istiyor. Hepiniz girmek istiyorsunuz. Fakat şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Her hafta kontenjanımızdaki kişiler yenilenecek ve bir saniye, sinyal geldi şu an. Yukarı yönlü bir sinyalimiz bu. Çok geç oldu. Fakat girelim. Bakiyemiz var, hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar şöyle, her hafta kontenjanımız 50 olacak ve her hafta çekiliş ile bu 50 kişi sürekli yenilenecek. Bu durumda ne olmuş olacak? Arkadaşlar gruptaki aktif olmayan kişiler, işlem açmaya devam etmeyen kişiler hem temizlenmiş olacak hem de bu işlem açmayan kişiler diğerlerinin hakkını yememiş olacak ki bu da güzel bir yani yönümüz olacak, bir değerimiz olacak. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim, işlem açmayan kişiler gruba giriyorlar. Bakıyorum ya yüzlerce kişi gruba girmek istiyor ama bu adam girmiş ve bu adam da işlem açmıyor. Diğerlerinin hakkını yemiş oluyor. Hem de ben de sizin hakkınıza giriyormuş gibi hissetmeme neden oluyor bu. Bunun için arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Ha, ilk kontenjan 50 mi olur 30 mu olur bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız. Ve 50 kişi de 50 kişi diyelim. 50 kişiyi gruba alacağız ve bu her hafta yenilenecek. Peki bu neye göre yenilenecek? Arkadaşlar bakın, bu piyasa en az 5 işlem istiyor. Onun için de 5 işlem destekleyecek bakiye de arkadaşlar 50 dolardır. Linkimizden kayıt olup yatırım yapmış herkes, yani referansımızdan destekçi olan herkes. Şöyle ben bunun fotoğrafını alayım. Grupta paylaşmak için siz de Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın ki bizlerle birlikte hem işlem açabilir hem de bizi takip edebilir hem de duyurularımızı görebilirsiniz. Ne diyorduk? Ya her neyse işte 50 kişi alacağız arkadaşlar. Gruba bu sürekli yenilenecek ve arkadaşlar 5 işlemi destekleyen bakiye gerekiyor. O da 50 dolar yapıyor. Bizim linkimizden yatırım yapmış, kayıt olmuş, yatırım yapmış kişiler, son bir haftada 50 dolar kasası olan kişiler bu çekilişe giriş yapabilecek ve Crypto IDX'e girebilirler belki çekiliş gelirse. Yani bu şekilde bir sistem yapmayı düşündük. Yani kısası özeti şöyle: 50 kişilik bir çekiliş yapacağız her hafta ve sadece son bir haftada 50 dolar yatırım yapmış herkes o çekilişe katılabilecek ve Crypto IDX sinyal grubuna giriş yapabilecek. Hem aktiflik hem de kimse kimsenin hakkına girmesin diye böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Umarım siz de uygun bulursunuz, güzel bulursunuz. Ama gerçekten de bana göre çok mantıklı bir şey yapıyoruz şu an. Böyle olması gerekiyordu. Hani kimse kimsenin hakkına girmesin arkadaşlar. Hani şurada 48 kişi var mesela grupta. Yani kimse kimsenin hakkına girmesin. Mesela bu 48 kişiden belki 35'i işlem açıyor. Geriye kalan hani 13 kişi belki de yatıyor, hiç aktif bile değil. Hani o 13 kişinin yerine girmek isteyen, işlem açan kişileri alsak daha mantıklı. Hem daha hayırlı olur hem de daha da aktif oluruz.
Şimdi arkadaşlar bu arada beğeni oranlarımız düşük. Lütfen bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hani izliyorsunuz, yani bari boş geçmeyin. Hiç olmazsa hani saatlerimi veriyorum. Bakın ben şu an tatildeyim. Antalya'dayım. Ben burada ayırıyorum zamanımı. İş düşünüyorum hala. Siz de o yüzden arkadaşlar lütfen bir beğeniyi hor görmeyin. Şimdi bakın ben ne yaptım? İlk önce bir yükseliş geldi. Şimdi arkadaşlar bu yükselişe biz giriş yaptık. Eğer bu yükseliş başarıyla kapanırsa, yani o işlem başarıyla kapanırsa ne olmuş oluyor? Bu gelen düşüş sinyali başarısız kapatmış oluyor. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan gelmediği için bu işleme de devam edebiliyoruz. Ve ben de ne yaptım? Aşağı yönlü işlem aldım ve başarıyla kapattı. Mantık çok basit. Gerçekten çok basit bu arada. Şunu da söyleyeyim. Hani Crypto IDX harbiden çok sağlam bir piyasaymış. Onu da fark ettim. Çok güzel para kazandıran bir piyasa. Fakat arkadaşlar stratejiye göre değişir. Agresif algo kendini aşmış bir gösterge. Yani neredeyse 6 ay 7 ay sadece agresif algonun içindeki stratejileri yazmak için uğraştık. Ve elimizdeki gerçekten de şu an çok güzel bir gösterge. Hani hakkını vermişim diyebilirim. Yani şu an bakacak olursam %87, %88'lik bir başarı oranı var. Tabii daha bu 2 haftalık analiz. Belki bu daha düşecek. Belki bu daha yükselecek. %95'lere çıkacak belki veya %85'lere, %80'lere düşecek. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. O ilk 20'de gördüğünüz şu arkadaşlarımız onlar da %80'lik başarılı bir grup ile bunları yapıyorlar. Hani o kadar söyleyeyim size. Bunlar çok uzak değil. Sadece ben geçen videoda anlattım. Arkadaşlar bakiye gerekiyor. Yani adam tamam 25 bin dolar kazanmış ama adamın bakiyesi belki 1 milyon dolar. Hani 1 milyon dolar ile hani şöyle söyleyeyim ben size. Benim bakiyem 400 bin TL. Bu 400 bin TL ile arkadaşlar benim gerçekten de 4000 TL'yi kazanmam çok kolay. İnanılmaz kolay. Hatta bakın şöyle yapacağım ben. Bakın bu piyasanın kumarı şudur. Analiz yaparsın. Burada bir destek var değil mi? Destek var. Bakın hem 4000 TL kazanmış olacağım hem de size oynanılan kumarı göstereceğim. Şimdi burada bir analizciye sorsan şurada bir destek vardır. Burada bir işleme girer yani. Tam şu seviyelerde. Şimdi arkadaşlar bunu yapmayın. Çünkü karşımızda her ne kadar denetime tabi bir piyasada olsa bunun merkezi bana göre bir algoritmadır. Zaten siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Ben çok iyi biliyorum. Bu bir algoritmadır arkadaşlar. Ve bu algoritma kendini karlı çıkarmak için bize her şeyi yapabilir. Anlatabildim mi? Ama eğer karşısında bir algoritma olursa, yani agresif algo gibi bir gösterge olursa bize zerre zarar veremez. Çünkü arkadaşlar bizim göstergemizin ne yapacağını asla bilemez. Ama sizin şurayı destek gördüğünüzü çok iyi bilebilir. Yani buna emin olabilirsiniz. Zaten ben hiç duymadım. Eğitim aldım, şey aldım, bunu aldım, şunu aldım deyip bir kere para kazanan duymadım. Ama gruplarda gösteriyorlar. Şöyle kazanmış, böyle kazanmış diye. Ben hiç görmedim açıkçası. Bana hiç kimse yazmadı. Bilmiyorum neden böyle ama. Şimdi arkadaşlar bakın orada 5000 TL kaybettik. Ama o işlem gelse yine para kazanmış olacaktık. Yani ben bu bakiyeyle çok kolay bir şekilde para kazanabilirim. Bu adamlar bu şekilde kazanıyor. Hani aklınıza gelmesin çok iyi şeyleri var, stratejileri var vesaire arkadaşlar, böyle bir şey yok. Sadece bakiyeden ibaret.
Bunların şeyleri de. Yani senin 1000 TL bakiyen varsa 10 TL kazanmak çok da zor değildir senin için. Öyle düşün yani. Bu bakiyeye göre arkadaşlar. Şimdi bakın bu işlemimiz geldi. Bu arada bunlara bir tik atalım ya. Ben niye atamıyorum? Sanırım Fatih'in hesabındayım, bilmiyorum. Şimdi bu işlemimiz geldi. Evet, bir işlemimiz daha geldi. 1200 TL ile işleme gireceğiz. Baktığımız zaman 250 dolar bir karımız oldu ve yavaştan 400.000 TL'ye yaklaştık. 400.000 TL gerçekten yüksek bir meblağ. Yavaştan bir çekim yapmaya başlayalım artık. Şimdi işlemimiz kapansın. Devam edeceğiz. Bakiyemizi 3000 TL'mizi hazır edelim. Ne olacağı belli olmaz. Kripto IDX'teyiz. Her ne kadar güzel bir sağlam bir piyasa da olsa. Yani eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan bir işlem alıyorum. Aşağı yönlü bir işlemimiz bu. Kapanmasına 55 saniye var. Bekleyelim. Bundan sonraki işlemimiz 7500 TL olacak. Bu arada şey olarak düşünen arkadaşlarımız var. Hocam sen bu kadar kazanıyorsun ama bizim bakiyemiz 400.000 TL değil, 350.000 TL değil diyenler oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle. Benim bakiyem 400.000 TL evet. Ama ben bu bakiyeyle günde 500 dolar alabilirim rahatlıkla. Hiçbir şey yapmadan. Çok rahat bir şekilde alabilirim. Senin bakiyen 10.000 TL'dir. Sen bu bakiyeyle 500 TL hiçbir şey yapmadan rahatlıkla alabilirsin. Hani kendinizi bakiyenize göre yargılayın arkadaşlar. Başarı oranı dediğimiz şey senin bakiyenle alakalı bir şey değil. Bu göstergenin kendi başarısı zaten. Gösterge sana 2000 işlemden sana 1850'sini, 1900'ünü başarılı bir şekilde gönderiyor. Sen bunu değerlendireceksin. Günde 500 TL alacaksın, 600 TL alacaksın, 10.000 TL'ye konuşuyorum veya 5000 TL'ye. Bunları alacaksın ve çıkacaksın. Sen eğer gidip 1000 TL'ye 1000 TL almaya çalışırsan bu piyasa senin paranı alır. Yani anlatabildim mi arkadaşlar? Bir de Binomo'nun bug'u falan yoktur. Çünkü arkadaşlar bu piyasanın bir bug'ı olamaz, bir hatası olamaz. Çünkü tamamen bir algoritma tarafından yönetiliyor. Ve arkadaşlar böyle borsa gibi büyük ve önemli şeyler, önemli algoritmalar, önemli yazılımlar arkadaşlar çok titizlikle ve profesyonellikle yapılmakta. Onun için arkadaşlar hiç düşünmeyin bile. Hani böyle bug'ı vardır vesaire, böyle size eğitim satmaya vesaire çalışan kişiler kesinlikle arkadaşlar sizin paranızı almaya çalışıyorlardır. İtimat etmeyin kendilerine. Zaten alırsın eğitimini, para kaybedersin. İşte eğitimini aldığın için de o adamı milyoner edersin. Hani onun için itimat etmeyin. Ederseniz de tabii kendiniz bilirsiniz ama ben burada söyleyeyim, zarar görmeyin arkadaşlar. Kesinlikle sizin zarar görmenizi, zarar etmenizi ben istemem. Çünkü hani bir çıkarım olmadığı için sizin üzerinizden bir gelirim olmadığı için sadece yapacağım tek şey arkadaşlar bakın.
Ben hisse tarafında da yüksek meblağlar döndüren bir insan ve ileride hisse senedi kanalı açmak istiyorum. Binance'da işlem kanalı açmak istiyorum. Bunun için şu an temel atıyorum. Bir yıllığına, iki yıllığına. Şu an sadece Binomo'da bir kitle toparlamaya çalışıp hep birlikte bir Binance kanalı açıp orayı büyütmek istiyorum sadece arkadaşlar. Hani ben aslında Binance tarafında çok fazla iş yapan biriyim. Çok fazla işlem yapan biriyim. Aynı şekilde hissede büyük paralar döndüren biriyim. Ama şu an Binomo'da olmamın sebebi tamamen bu arkadaşlar. Sadece sizden istediğim tek şey takipte kalın ve destekçi olun. Yani tek istediğim, tek çıkarım bu. Bunu da artık lütfen anlayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi işlemlerimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Baktığımızda 330 dolar karımız olmuş ve 4000 TL kaldı, hatta 3500 TL kaldı 400.000 TL olmamıza. Şimdi bir işlemimiz gelsin, devam edelim. Evet, şu an bir işlemimiz daha geldi. Yukarı yönlü işlemi açtım. Bu arada arkadaşlar şunu da unutmayalım. Daha yeni gösterecektim de mikrofon kapalıymış. Bana şu ülke neden Fiji olarak geçiyor diye soruyorsunuz. Arkadaşlar hani bir mantığı yok. Tek şey şu. Bana bir arkadaşım söylemişti. Ülkeyi değiştir demişti. Ne bileyim Bangladeş gibi ülkelere koy demişti. Piyasa daha da sana kolay oluyor. <laughs> Yani bilmiyorum. Onu da yapıp ben unuttum. Hani onun tek sebebi o. Ha tabii batıl inancı sahip insanlar. Yani yapmak isterseniz yapabilirsiniz tabii ki, bunu fark etmez. Fiji yapıp veya ne bileyim Faso yapıp bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fakat yani hiçbir işe yaramadığını kanıtını söylerim ben size ama tabii ki istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine bunu Türkiye'ye alayım. Bu şekilde Türkiye. Evet. Şimdi işlemimiz gelmedi sanırım. Bir yukarı yönlü işlem alalım tekrardan 3000 TL olacak şekilde. Karımıza bakalım. Karımız hala 200-300 dolarda. Bu arada birkaç video sonra veya gelecek video da olabilirim, bilmiyorum. Gerçekten de hani bayağı uğraşacağım. Birkaç saatimi vereceğim. Ve ilk 20'ye giriş rehberi yapacağım arkadaşlar. Yani tekrardan bir ilk 20'ye bir girelim, tekrardan bir adımızı gösterelim orada ki bizi kimse unutmasın. Hala piyasadayız. Şimdi 12 saniye var. İşlemimiz kapansın. Bu da artık son işlemimiz olsun daha. Yani yapacağım bir işlem kalmadı. Biraz da yoruldum açıkçası arkadaşlar. Hani riskli piyasalar ve çok mentali zorluyor. Size tavsiyem şudur arkadaşlar. Sen yaz geliyor arkadaşlar. Biz buna başlayacağız çekilişlere. Çekilişte bir veya iki arkadaşımızla tatil veya ne bileyim telefon bir şeyler hediye ederiz. Bu şekilde de size destek olmuş oluruz arkadaşlar. Veya ne bileyim laptop hediye ederek kullanıcılarımıza belki destekçi olmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar karımız 400 dolara geldi. Bakiyemiz de neredeyse 400 bin oldu. Bu videoyu daha fazla ben uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle bir videoda da para çekimlerini göstereyim ben burada. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.